Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Ayrı zaman olduğu gibi bu Affan abinin dişiyle İnekçi Muharrem amcanın beyazı, Euro Atam, kırmızı İnekçi Muharrem amca. Bunlar feleksiz, gerçekten feleksiz bunlar. Gerçek feleksiz. Bunlar zaten biri Faruk abinin kuşu, soyundan gelme yani daha doğrusu bankacı Faruk'un, birisi de fırıncı Mahmut amcanın rahmetli. Araplarımız zaten burada dostlar. Araplarımızı biliyorsunuz. Arka tepe, kulaktan kulağa. Ya şu kuş inmiyor dostlar ya. İnemiyor. Millet de diyor atıyor. Ya kuş inemiyor, inemiyor. İnse kuş zaten can feda diyecek. Bak gitti nereye yine. Neyse dostlar. Biz büyük kümesimizi açalım. Nerede kalmıştık diyelim bakalım. Değil mi gençler? Yalnız burayı da ıslattık. Hadi bakayım çıkın dışarı. Haydi. Siz de beni kırmayın bu arada. Abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımızı destekleyin dostlar. YouTube abonelikten para almıyor. Gel baba gel gel. Gel gel gel. Gel. Haydi. Bakın bu da TGF. Bir tane vuruyor hatırım için. Vurdu valla. TGF mi o? Yok. Dişi dişi. Baba çakılacak yere. Evet dostlar. Tekrardan yine bir videodayız. Bakın tadilatımız son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Yeşiller de bitti, beyazlar da bitti. Bir binanın, şu binanın sağ tarafı kaldı, yeşil yapılacak. Diğer yerlerimiz bitti dostlar. Tabi daha rutuşlar var, boyacı gitmedi arkadaşlar. Boyacı pazartesi nasipse yine burada. Daha demirler boyanacak, bu demirler. Ya komple bir dış taraf, iç taraf bir şeyler yapacağız işte Allah izin verirse. Ömrümüz varsa.
Buralara işte yapıyoruz dostlar. Burası zaten duvar Kızılderili atı gibiydi. Alacalı bulacalıydı. Dışarıda diğer duvarlar da aynıydı. Hadi dedik komple bir o yeni tadilatını bitirdiğimiz evden kalan boyalar vardı. Dedik biraz işçilik veririz. Biraz boyamız var. Daha bu duvarlar boyanacak dostlar. Şu dış duvarlar. Gerçi onlar bizim değil ama olsun. Yani onu bilmiyorum demeyeyim. Onlar bizim değil ama biz yine boyayacağız. Temiz olsun. Biz tarafı boyayacağız. Bizim tarafı. Temizlik olsun dostlar. Temizlik imandan gelir. Şimdi bu kullandığım boyanın güzel bir özelliği var dostlar. Kışın yağmurda mesela yazın tozlandı, topraklandı. Kışın yağmurda kendi kendine yıkanan bir boyamış bu. Öyle almıştık gıda çarşısından. Bakın görüyorsunuz kum, toprak. Ne bulurlarsa yerler. Kuşlar zararlı bir şeyi yemez. Korkmayın dostlar. Kuşlarınızı bahçeniz varsa böyle salın. Onlar faydalı şeyleri bulur yerler. Yeşil çok güzel oldu yalnız. Duvar tertemiz oldu. Ya zaten diğer videolarda görmüşsünüzdür. Kızılderili atı gibi alacalı bulacalıydı duvarlar. Ya tabii biz şimdi işçiliği uygun yaptırıyoruz. Zaten biz bu işten gelmeyiz dostlar. İnşaat işinden gelmeyiz. Yani daha önce inşaat yaptık Buca'da. Birkaç tane bina yaptık. Bıraktık koronada. Yani bu işin altyapısı var bizde. Tamirat, tadilat. Yoksa o büyük binayı aldığımız, şu an satıştaki binayı başa çıkabilir misiniz ya? Buradaki işçilerle, buradaki işçiliklerle, malzemeyle buradan çıkamazsınız dostlar. Oranın bütün mesela büyük başlarını, çelik kapılarını, cam balkonlarını, ne bileyim iç kapılarını, ıvırını zıvırını hepsi İzmir'den geldi yapıldı. Tabii eşimiz, dostumuz, tanıdığımızdan geldi yani. Panjur işleri, pimapen kapıları. Yani işi bilmezseniz aç kalırsınız dostlar. İşe gitseniz de aç kalırsınız yani.
Vallahi o Arap arkadaşlar çok yaramaz bir kuş ya. Hani yaramaz çocuklar olur ya, onun gibi yaramaz yani. Herkese saldırıyor arkadaş. Herkese saldırıyor. Ya ne istiyorsun sen bu kuşlardan? Bakın arkadaşlar güzellikleri görüyor musunuz? Maşallah la kuvvete illa billah. Artık tamam dostlar, yavaş yavaş tüy modundan çıkmaya başladı kuşlar. Bakın size şimdi şu yavru arkadaşlar, şu yavru atlamış bakın. Oh maşallah be. Ay maşallah, kaç oradan be. Bakın dostlar, bakın yavrunun güzelliğini görüyor musunuz? O bir. O bir. Orada bir tane var bak. Yavru yavrudan yem istiyor. Onun arkasındaki yavru iki. Oradaki yavru atlamış üç. Ulan baba atlamış bu da. Allah. Geçme. O da atlamış dostlar. Ya bir iki gün daha babası beslesin onu. Aynı babasıyla yavrusu aynı. Daha başka şu uzun yavru var işte. Milyonluk yavru. O yumurtlamış orada, iyi dövmüyorlar onu ya. Vallahi bir sürü yavru var işte arkadaşlar. Bak şu da yavru. Şu. Bu. Ay maşallah. Yavru çok be ya. Ben bıraksam onlar 150 tane olur şimdi o kümes arkadaşlar. Bakmayın sen çoğu yumurtayı siz bakmayın, ben yumurtaları kırdım çoğunu. Neden ama? Çok kalabalık kümeste ondan. Ama şimdi işte bak tüyden çıkıyorlar. Güzelleşiyor kuşlar. Tabii sahiplenmek isteyen olursa oradan sahiplendireceğiz ya. Tüy zamanı bitsin. Şimdi kuşun yüzüne bakmayan Ekim Kasım'da millet kuş arayacak kuş. Aman diyecek kuş istiyorum, kuşum kalmadı, işte yavru olmadı, bilmem ne olmadı. Ekim Kasım'da görüşeceğiz bunlarla ya. Ben her zaman söylüyorum dostlar, çoktan çok olmaz, azdan çok olur. Az kuşunuz olacak, öz kuşunuz olacak. Biz kaçırdık artık ipi ya. Limonlerde de kaçırdık, beyazlarda da kaçırdık. Dostlar açık açık söyleyeyim yani, suç bende. Yani suç bende. Çünkü ben sırf beyaz besliyordum. Bundan 3 ay öncesine bakarsanız benim kümesimde bir iki tane işte duman dişi, gök dişi, gökbey, bu kadar. 2-3 tane koyu renk vardı. Şimdi Araplar oldu, kırmızılar oldu. Bir de artık ipin ucu kaçtı mı bir daha geri toplayamıyoruz dostlar. Yani benim şimdi acilen Bakın ne kadar gitti gördünüz mü? Göreceğiniz videoda da. Benim acilen kalkmadım dostlar. Görüyorsunuz bakın kalkmadım. Yani kalkmam lazımdı aslında o geliyor diye. İniş şeyler bunlar dostlar. İnmek istiyor da ondan. Bu kuş inmek istiyor ondan. Şu pergülye atarsa onun yeri orası. Aferin oğluma. İşte gördünüz arkadaşlar. Ben 50 bin lira versene vermem diyorum. Adam diyor ki neyi var? Ya çok şey var, sen göremezsin ki. Senin bilmediğin kuşçulukta çok şey var o kuşun. Bu kayıp da o kuş arkadaşlar. Videonun başında bir göründü. Ondan sonra kayboldu. Yukarı bir attı, oradan sonra kayboldu. Hani diyor ya neyi var? Ya vallahi işte çok şeyi var da. Sen göremezsin. Buradan kalkmadım ve tenezzül etmedim. Yine kuş kafamın üstünde sefer yaptı. Hadi baba. Hadi babacığım. Kuşun neyi var? Çok şeyi var da sen göremezsin. Aa şeyde bugün şeyi göstermedik size ya dostlar. Yavruları. Dur şimdi bugün yavruları göstereyim. Bakın bakın çıkmış oraya, görüyor musunuz? Bakın. Bakın artık atlayacak neredeyse. Yavrular burada dostlar. Önce sizden başlayalım. Gel bakayım, gel gel. Kaçma işte, kaçma. Oy maşallah, güzelliğe bak güzelliğe. Yaradana kurban. Verene kurban. Gel buraya. Oraya gitme. Arkadaşlar durmuyorlar artık. Eskiden duruyorlardı burada. Bak şimdi gel gel gel. Tamam gel. Burada duracaksın. İnemezsin ki oradan aşağıya. Oh, gel. Bakın güzellikleri görün görün. Bunlar aynı yuva kardeşi işte dostlar. Biri perçemli, biri düz. Ya gel gel. Bu ön perçem, şu mühür perçem. Görüyor musunuz güzellikleri? Kafası nerede, aklı nerede ya? Ya giremezsin oralara, girme. Eh ulan kuş be, eh ulan kuş. Arkadaş yerinde durmuyor ya. Dur. Dur şurada. Görüyor musunuz dostlar? Yerinde duramıyorlar. Hadi be sizle mi uğraşacağım, hadi. Gel buraya. Ön perçem dostlar.
Fırıncı Mahmut amca rahmetli. Bak burada bir tane sakin şampiyon var bakın. Bu sakin. Bu tek büyüdü. Ben herhalde dedim yanık mı büyümeyecek ama güzelliği görüyor musunuz dostlar? Lütfen maşallahları unutmayalım. Bakın bunlar Şampiyonlar Ligi. Türkiye Güvercin Federasyonu'nun yavrusu var arkadaşlar. Onun iki kardeşi de yan kümeste var. Bakın burada iki tane bebişko var. Burada da var iki tane. Gel buraya be. Japon balıkları. Bakın bunlar daha büyük. Oy maşallah yiğitlerime. Bir tane daha var. İşte biraz daha var. Ama güzelliği görüyor musunuz dostlar? Güzellikleri görüyor musunuz? Ya bir dakika dur ya. Hey ya, hey ya, buraya buraya. Hey ya. Şşş. Bu tarafa lan. Allah Allah. Bugün de durmuyorlar arkadaşlar, iyi mi? Görüyor musunuz? Birer maşallah alırız dostlar. Birer maşallah alırız. Maşallahlarınıza da teşekkür ederiz. Bakın bunlar da biri rahmetli fırıncı Mahmut amcanın soyundan erkek. Dişi de İstanbul Birol Atan. Anneleri ama anneleri kayboldu. Şurada var bir tane bebiş. Yaşıyor değil mi o be? Biri girmiş yine dövmüş galiba arkadaşlar. Dövmüş mü? Yok. Bu ne? Ha, kirmiş o ya. Bakın buna, bakın buna. Gösterebilirsek. Çok yakın aldım bunu da. Dostlar görüyor musunuz? Japon balıklarını. İşte gördünüz arkadaşlar her günkü gibi. Bursa'dan Behlül kardeşim sormuş uçum videosu Eylül sonunda dostlar. Eylül sonunda uçum videoları gelecek. Hem bu yavrular uçacak. İçerideki yavrular hem de o beyaz yavrular uçacak. Yeme düşecek o zaman. Düşmüş onlar da öbür yavrular. Limonlar düşecek o zamana kadar.
Vallahi arkadaşlar işte onu anlatıyordum. Biz ipin ucunu kaçırdık kuş konusunda. Daha şimdi Ali Talancalı'nın iki yavru, iki tane, dört tane daha limoni gelecek arkadaşlar. Dört limoni var. Onlar gelecek. Bir tane şekeri erkek var. Çok güzel uzun oynayan. O gelecek. İki tane beyaz gelecek ayrı. Kuş çok ya. Ya kuşçu. Şimdi biz işte diyorum ya, doyumsuzluk bu dostlar. Artık ne diyeyim ya. Doyumsuzluğa giriyor bu iş. Çünkü kaçırdık ipin ucunu ya. Şimdi en büyük hedef, şu anki benim en büyük hedefim bu satılıktaki yere inşallah satarız tez elden bir tane böyle 300 metre, 500 metre, 700 metre bir dönüm böyle bir arsa, bir tarla almak bu yakınlarda. Öbür var tarla 4 dönüm ama şeyde, Karaburun'da, o bize çok uzak arkadaşlar. 40 kilometre. 40 kilometreye gidip geldim mi ölürüm ben, biliyor musunuz? Fazla yaşamam yani. Her gün 40 kilometre yaparsam 1-2 ay içine herhalde taklaya atarız. Tabi bunun yanında tabi İzmir'de olacak. İzmir'e git gel olacak. O yüzden en güzeli inşallah Allah yardım etsin. Ya buradaki yere de çok şaşırdılar arkadaşlar ya. 12 milyonluk yeri istiyor adam 18 milyon. Burada bir yer var. Tamam çok güzel, 350-700 metre arsalı. Adam istiyor 18 milyon. Kafayı yemiş. 8,5 milyon burada denize yakın 2+1, 3+1 şeyler var dostlar, yazlıklar var denize yakın. Burası denize aşağıya nereden baksan 700-800 metre, bir kilometre. Cephesi yok, bilmem nesi yok. Ya işte dedik 12 alırsak o da kuşların hatırına dostlar. Yoksa ben almam öyle yer. Çünkü ben hani aldığım yer satabilecek şekilde oturabilmek için satabilecek şekilde alırım. Satıp kar edebileceğim şey yere para yatırırım. Yoksa niye yatırayım boşu boşuna para? Ama şaşırmışlar, 350 bin euro. Sanki biz Almanya'da yaşıyoruz. Ya işte o yüzden de 4 senedir satamıyorlar. Euro durmuyor ki, euro olmuş 48 lira arkadaşlar, 50 lira neredeyse. Çarpın 350 bin euro ile kaç para para yapıyor. Biz de isteriz alalım, yapalım. Ya biz de şimdi alırsak 18'e aldık mı, tadilat yaptım, kaça satacağız orayı? Zaten alamayız öyle paralar, o paraları. Onun yerine iki tane alırsın burada. Birini kiraya verirsin, birine oturursun. Veya satarsın, kar edersin.
Ya zaten dostlarım yani bir malı alırken kazanacağınız, satarken yine zaten kazanırsınız. Ama alırken kazanmanız gerekiyor. Yoksa satarken zaten karınızı koyuyorsunuz. Yani bir gerile gerile rahat rahat satmak var. Bir de aylarca beklemek var. Ama dediğim gibi yani kar etmediğiniz işe zaten para yatırmayacaksınız. Ben yatırmam. Niye yatırayım ya, ben 6 ay şimdi 4 ay 5 ay tadilatla uğraşacağım. Güzelleştireceğim evi. Zararına satacağım veyahut da 50-50 satacağım. Hiç uğraşmam daha iyi. Otururum kuşlarımla daha iyi değil mi? Hadi be in aşağıya be. İn hadi. Ya karşıya atlamadığı sürece, şu kümesin üstüne atlamadığı sürece hayatta inemez arkadaşlar. Allah Allah. Dur bakalım yumurtlayacak mı işte, kısır dişi dediğim o arkadaşlar. Yoksa o değil tabii, onlar. Üstteki yavruların da babası zaten ön perçem. Perçem var gibi yani, bıyıklı gibi, perçemli gibi. Arkadaşlar TikTok'tan da takip edebilirsiniz beni ha. Başaran Taklacı Dünyası diye orada da bir kanalım var, TikTok kanalım. Zaten buradan oraya gelse benim aboneler oho. Ama iyi yine yani 20 günüm oldu galiba. 15-20 gün oldu açalı. Yine 1000, 1300 mü? 1250 abone var orada da. Sen havayı karartacaksın dayı. Hadi in aşağıya. Ya şaşkolos hava karardı, inmiyor bak.
Vallahi dostlar işte görüyorsunuz bakın. Hep masraftayız. Hep masraftayız. Ama güzel oldu bakın, yukarıları beyaz oldu. Yeşil. Burası yeşil. Orta beyaz oldu. Bak buradan atlarsa intihar ha. Dostlar inemez. Hiç hayatında buraya direkt inmedi dostlar bu yere. Hep pergüle indi bu kuş. Hedefi de pergüle oldu yani sizin anlayacağınız. Sağa sola atmıyor. Pergüleye atıyor atarsa. Ya kim ne derse desin. Zaten güzelin arkasında konuşan çok olur dostlar. Güzelin dedikodusu çok olur diye eskiden dolmuşların arkasında vardı. Taksilerin arkasında vardı. Kamyonların arkasında yazardı. Güzelin dedikodusu çok olur. Şu anda kimsede doğru düz kuş yok dostlar. İyi kuş yok. Kırdılar kırdılar, paramparça yaptılar kuşları. Kupalar kupalar kupalar, kupaya uçuracağım, para kazanacağım. Kuşların anasını ağlattılar. Buna emin olun yani. Bakın oradan bakıyor. Direkt kümesi ineyim de hayatında inmedi ki. O karşıya geçmeden bir şey olmaz. Ya bu kümesin üstüne bile 3-4 taklala inecek şimdi, seyredin. Gel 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 gel. Ya inse yem vereceğim, su vereceğim şunlara, kapatacağım bunları da. Bir inse. İşte bak bunlar da saçmaladılar.
Kümes, kümes. Ya kolum ağrıdı, hadi lan. Karşıya. Heh. Şimdi oldu. Tamam dostlar. Baba indi. Bir baba indi, eyvallah. İndi mi lan? Hadi gelin, gelin, gelin. Hadi üzmeyin beni, gelin. Baba nerede ya? Baba indi mi baba, girdi mi? Allah Allah. Baba limon indi mi baba limon? Ben onu göremedim mi? Uykum kaçar, uykum. Dostlar 2 dakika şunlara taze bir su koyayım.
Evet dostlar, akşam ezanı da okunuyor. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.